Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir serüvenle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmide oyuncu kariyerine başlıyoruz. Ee, şuradan mevcut kadroları kullan diyelim. Ee, bu kariyer Galatasaray'da olmayacak. Onu baştan söyleyeyim. Takımımızı birazdan göreceksiniz zaten. Şuradan teknik direktör kariyeri yerine oyuncu kariyeri diyelim. Pro'nu oluştur. Şuradan bir karakter seçelim. Hemen ben şunu seçtim. Ee, şuradan ismimize girelim. Neyse arkadaşlar, ben sizi çok tutmayayım. Ayarlamalardan sonra görüşürüz. Arkadaşlar ayarlamaları yaptım. İsmi Arda, soyadı Kepceoğlu yaptım. Forma adı Arda. E, forma numarası on. En çok on numarayı seviyorum ben. Ben doğum tarihini iki bin üç yaptım. Ben normalde iki bin on iki doğumluyum. Ama oyunda iki bin on iki olmadığı için iki bin üç yaptım. Doğduğu ay Temmuz, doğduğu gün dört olarak düzenledim. Şöyle boy ve kilomuzu görüyorsunuz. Ee, şurada oyuncu şeyine baktığımızda orta saha, hücum orta saha, yani M O O'da oynayacağız. Ee, şurada saçımı böyle görüyorsunuz. Ee, benim saçım da böyle biraz kıvırcık ama o tür bir saç bulamadım oyunda. Gol sevincimizde bu şekilde Messi'nin hareket ediyoruz. Ve şuradan hemen takım gösterme yerine geldik. Ee, takımımız Gazişehir Gaziantep olacak arkadaşlar. Her şey dediğim gibi Galatasaray demeyin diye Galatasaray kariyerimizde var. İyi butonunda çıkar zaten. Gazişehir Gaziantep'le kariyerimize başlıyoruz. Şöyle maç zorluğu dünya klası ve geç geldik başlangıca. Görüyorsunuz yaşımız on beş. Formumuz iyi olarak gözüküyor. Ee, şuradan ilerleyelim ilk maça doğru. İlk maça doğru geldik. Arkadaşlar ben bu turnuva maçlarını yapmayacağım. Ee, hemen şuradan bir geçelim sezona. Heh, geçtik. Ee, ilk Süper Lig maçımız neymiş şuradan bakalım. Fenerbahçe. O maça kadar geçelim. Hemen ee, geldik Fenerbahçe maçına. Fenerbahçe maçındayız. Onu oynamadan önce hemen şöyle turnuvada ne yaptık ona bakacağım. Ee, ilk maçı Guingamp'a karşı sıfır sıfır berabere kalmışız. İkinci maç Bakıyoruz, iki bir galibiyet almışız Mouscron diye bir takıma karşı. Hammarby diye bir takıma karşı bir sıfır mağlup olmuşuz. Ve Wigan diye bir takımla da bir bir berabere kalarak turnuvadan elenmişiz sanıyorum. O öyle olmuş herhalde. Ee, evet, Kanabıyık geri döndü haberi var şurada. Yes, Fenerbahçe maçına seçilmişiz. Ve Fenerbahçe maçına doğru geçelim arkadaşlar. Şöyle geldik Fenerbahçe maçına. Ben bu, bu formayı giyeceğim. Onlar da bu formayı giysinler ve iki takım da maça hazır olduğuna göre başarılar Gaziantep. Ve maç Fenerbahçe'nin santrasıyla başladı. Luis Gustavo, Jose Sosa, Osayi Samuel, Samuel oynadı Gökhan. Sosa'dan kaptık topu. Mevlüt. Mevlüt'ten topu istedik. Arda. Tekrar ver bana. Aldık topu. Gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz şimdi. İçeri geçin. Çok iyi tuttuk. Verdik pasımızı. Patrick Twumasi tekrar bana. Sen de tekrar bana. Çok iyi geçtik. Çok iyi geçtik. Vurduk kaleye. İlk şutumuzu çektik. Savunmada karşıladılar. Sosa, Gökhan, Gökhan Gönül, Gökhan, Sosa havalandırdı topu. Bright Osayi Samuel, Samuel, Kanabıyık verdi bana. Gidiyoruz şimdi topla. Al, verdik. Tekrar almak istedik. Luis Gustavo araya girdi. Jose Sosa. Çok iyi kaptık topu. Lan topu tekrar kaptırdık. Gol yemeyelim. Osayi Samuel, çok iyisiniz takım. Şimdi benle atağa kalkıyoruz. Verdik pasımızı. Tekrar aldım. Tekrar verdim. Patrick Twumasi'nin pası Tisserand araya girdi. Serdar Aziz. Sosa, Luis Gustavo. Novak. Novak mı Caner mi? Şöyle görüşlerimize baktım derken top ağlarımızda. Top ağlarımızda Mesut Özil klasik hareketini yapıyor. Top ağlarımızda görüyoruz. Nasıl olmuş? Mesut'tan şut gelmiş. Direkten dönmüş. <laughs> İkinci topu tamamlamış. Bu, bu şut gol olmasa zaten ilk şut gol olacakmış. Da şansımıza ilk şut gol olmamış. Topa, topla taşı, topu taşıyoruz şimdi. Verdik pasımızı. Patrick Twumasi. Twumasi. Mevlüt. Ondan Yaya. Çok iyi geliyoruz. Güray Vural offside. Offside'ı belirledi. Hakem. Kenar hakemi.
Mesut Özil. Çok iyi araya girdik. Chipsa. Chipsa'la geliyoruz. Şimdi aldım topu. Yürüyorum. Kaçın artık biriniz. Yaya oynadık. Yaya. Tisserand. Baskın var orada. Harun uzaklaştırdı. Top tekrar bizde. Çok iyi. Patrick Twumasi. Twumasi. Oyna bana. Aldık topu. Çektik. Çektik. Verdik pasımızı. Tekrar bana. Kaptırdık topu. Luis Gustavo uzaklaştırdı topu. Taca attı. Güray Vural. Mevlüt. Bana oynadı. Şimdi ben geliyorum. Oo, çok iyi müdahale ettiler. Buna bir şey diyemem artık. Çok iyi müdahale ettiler. İlk yarının sonuna geldik arkadaşlar. Ee, ikinci yarıda görüşmek üzere ve arkadaşlar korneri verdik Fenerbahçe'ye. İkinci yarıdayız. Mesut, Mesut, Mesut içeriye girdi. Aldık topu Mesut'tan, tekrar verdik. Oh. Harun oynadı bize. Gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz şimdi. Arda. Arda oynadık. O, ters kanada oynamaya çalıştık. Güray. Hadi be. Çok güzel pas verdim var ya. Güray taç Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'de değişiklik var. Jose Sosa oyundan alındı. Yerine Ozan Tufan oyunda. Perotti, Luis Gustavo. Baskıya geldim. Mesut. Golün sahibi Bright Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel. Fenerbahçe'nin yeni transferi. İçeriye doğru girdi. Osayi Samuel içeriye doğru. Diego Perotti. Ha, Günay ve top dışarıda. Korner. İnanılmaz bir pozisyon. Günay dokunması zaten top dışarı gidiyor ama Günay yine de fantezi olsun diye dokundu. Boşu boşuna korner verdik adamlara. Bright Osayi Samuel. Hayret, çok şaşırdım şu anda. Neden Mesut kullanmıyorsa. Topu istedik, aldık da. Yürüyoruz şimdi. Çok iyi gidiyoruz. Önümüzde bomboş bir alan var. Adamlar bir, beni tutmasa gideceğim. Gidiyoruz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Sakladık topu. Hadi be. Saklamasaydık penaltı kazandıracaktık takıma ya. Chipsa. Mevlüt. Patrick Twumasi Harun. Patrick Twumasi Harun. Gole yaklaştık. Korner kullanacağız. Kullanma, bana oyna. Lan niye bana oynamıyorsun salak? Mevlüt. Savunmasından seken top Fenerbahçe'nin Harun Tekin. Alt atışı kullanacağız. Günay kullandı.
İndirdik ama indirdiğimiz yerde kimse yok. Bir insan koşu yapar yani. Osayi Samuel, Pelkas, Osayi, tekrar Pelkas, Pelkas'tan Sise, Sise, Sise içeriye girmek istedi. Çok iyisin Djilobodji. Çok iyisin Djilobodji. Mesut, Mesut Özil. Mesut Özil miydi, Pelkas mıydı o? Tam göremedim. Uzaklaştırılan top. Haydi koş o topa. Hadi be. Ozan senden hızlı mı yani ya? Ne oldu? Heh, faul bizim. Djilobodji. Aldık. Verdik. Güray. Tekrar biz aldık. Güray'a verdik. Muhammed Demir. Güray offside. Hocam ne offside ya? Tam tertemiz pozisyon be hocam. Aa, mevkimiz değişti. Sağ M O olduk. Ana. İlk defa mevkim değişiyor bu kariyerde. <laughs> İlk bölüm zaten. O da saçma oldu biraz. Filip Novak. Serdar. Pelkas. Ozan Tufan. Ozan. Osayi Samuel. Samuel'den kaptık topu, tekrar kaptırdık. O nasıl bir şey? Osayi Samuel. Papis Demba Cisse. Alanya, eski Alanyasporlu. Top yine onlarda kaldı. Çok iyi. Haydi kontra atağa çıkalım. Güray'dan bize yürüyoruz. Verdik Güray'a. Tekrar istiyoruz topu. Tekrar bana ver. Çok iyi girdik içeri. Sakladı topu. Sakladı. Çıkardık. Chipsa orta geldi. Patrick Twumasi gol. Gol. Takımımız golü buluyor Patrick Twumasi. Benim verdiğim pasta Chipsa'nın ortası ve golü atıyoruz. Burada ben pasımı verdim Chipsa. Chipsa'nın ortası çok güzel orta açtı ve golü bulduk. Çok iyiyiz Patrick Twumasi. Bu maçtan bu maçtan puansız ayrılmıyoruz. Dakika seksen üç. Dakika seksen üçte bulduk golü. Çok iyisiniz takım. Şimdi ikinci golü arıyoruz. Verdik pasımızı. Pavlovski, Mevlüt, tekrar Pavlovski. Haydi bir ikinci gol. Haydi bir geri dönüş. Ortaya açtık. Ama açtığımız yerde Harun var. Harun. Onlar çıkmaya çalışıyorlar. Hiçbir şey yapamazlar. Şimdi yükleniyoruz. Pavlovski istedik topu veremedi. Atmaya çalıştı ama savunma araya girdi. Bana verebilseydi ilk golü kend, ilk golümü atacaktım. Bu kariyerdeki ilk golümü atacaktım.
Tumasi, Culoboci, Toşça, Kanabıyık, Toşça, Toşça, Patrick Tumasi, Muhammed, Muhammed'den al, ver, pas ver dedik ama olmadı. Gökhan Gönül ve maçımızın sonuna geliyoruz. Videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdan abone ol butonuna basarak ailemize katılmayı, like butonuna basmayı ve e, yorumlara da bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere Arda Kepceoğlu ailesi.